Merhaba arkadaşlar, bugün PES 2021 mobil oyunu ve size kadromu göstereceğim. Ve işte bu. Yusuf Yazıcı, Türk ve Vida Süper Lig'den. Yalnız görüyorsunuz ben Fenerbahçeliyim ama Süper Lig'den oyuncu, Süper Lig'den oyuncu. Ve yedeklere bakın. Yusuf Yazıcı gelmeden önce o da Rivaldo. Ve Vida gelmeden önce Daniel Sanchez. Ama Türk oyuncu, Türk oyuncu, Süper Lig'de oyuncu. Neyse maça klasman maçı. Bu arada benim yetenek hafızası yerde. Ondan gösterdi bu. Ve rakip ne rakip ya? Rakip Juve. Bakalım Juventus var. Evet var. Ronaldo. Beckenbauer ve sağ bekle yüzlük Maradona filan. O Fatih Terim. Vay. O zaman bu video Galatasaraylı. Bakalım muhalli. Herkes çok. Yok. Yok. Onayla ve maç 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 maç. Maç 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 maç. Bu arada bizim takımın ismi ve bu takımın ismi eğer görünürse bizim sanıkta yani Ali Bey. Bizim takım ismi Bayburt. Bu stadın ismi yok. Ama şimdi yok ya söyle. Ama şimdi arkasından konuşmak gibi olmasın. Ben bu yüzden birazcık da öğreneyim mi? Oyunu vallahi mükemmel oyun. Ya bak. Yani şöyle örnek vereyim. Benim babam efsane zor. Bir efsane oyuncu alın görevi var ya. Onun efsane zorluk seviye. 2 gol atınını 2-0 yiyin. Ama tabii ben de ikinciyi 2-1 yiyin. Tabii benim babam her şekilde daha iyi ama ben de bir şey var. Ben de yaptım. Evet, babamın diyenliğinden Rivaldo çıktı. Benim yenliğimden yani aslında sağ bek oyuncusu değil ha. Biz sağ bekte oynatıyoruz. 100 Maradona'nın forma numarası 99. Şimdi Roberto Carlos gidiyor. Roberto Carlos verdi pasını Cruyff'a. Cruyff önüne alamadı. Beckham kaptırdı. Bu arada benim kuşum sesi.
Gullit indir onu. Luis Figo'yu rakibe indiriyor Gullit. Açsam kaleci. Kaleciyi bile açamıyor. Yusuf Yazıcı Salas. Salas. Salak Salas. Locatelli'den alamadık. Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski. Maradona, Maradona. Şaka şaka şaka. Aa! Orada bir de penaltı verseydi var ya. Oyunu silerdim. Vallahi silerdim ha. Maradona 99. Salas. Sen niye o kadar yerdesin acaba Salas? Cruyff. Cruyff. Oradan vur. Hayır. Ben en azından kalecinin üstüne gider korner olur dedim ama olmadı. Rakip kaleci Neuer. Evet. Bu kadar. Arkadaşlar bu arada size şunu söyleyeyim. Oyuna güncelleme geldi. O zaman bir de şu verilere bağlanmayan benim de kadro sıfır. Yani benim eski kadro böyle değildi. Ronaldo normal olsa da Ronaldo. Tabii ben çok geç başlamıştım oyuna. Ha, ikon beleş ikon Ronaldo ile beleş ikon Messi'yi kaçırmıştım. Ama yine o zamanlarda iyi kadro kurdum, oyuna para yatırımdı. O kadroda sol bek eksikliği vardı. Sol bekte stoper Umtiti oynuyordu. Oh. Öyle. Abi o zaman yalnız eski kadroda normal olsa da Varane vardı yedekte. Ronaldinho'nun 99 ikon hali vardı. Abi benim PES cahil olduğum zaman çok kötü, çok salakça şeyler yapmıştım biliyor musun? Mesela şu 96'lık mı? Evet. Yani bilenler bilir. PES salağı olduğum zamanlarda onu silmiştim. Vallahi silmiştim. Şaka yapmıyorum, silmiştim. Sonra Rummenigge'yi de silmiştim. Sonra çok lazım olan bir oyuncu, sağ bek oyuncusu Trippier silmiştim. Ne biz?
Ben o zamanlar oyunu yani salak olduğum için, ay yani ayıp olmasın şimdi salak kelimesi. O size dediğim sağ bek. Ben anlamadım. Aferin şey. Bilinmeden önceki kadroda da vardı ama bu efsane o ikon. Açacağım kaleciyi, açmayacağım. Yapacağım taktiği yap. Kayacağım. Bruno Fernandes. Vur. Maradona oradan vur. Oh. Oh be. Korner kullanacak Maradona. Hop. Rakip oyuncu değiştirince hemen ben de değiştireyim. Benim adamım sahayı kullanacağım. Hızlı olduğu için. Aslında değişikliğe gerek yok da. Biz alalım alalım ya. Zaha. Şimdi bir de buradan onu topla buluşturabilirsek var ya. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Korner. Ne korner ya? Taç. Rivaldo aldı. Hayır. Vida. Hayır. Gol. Arkadaşlar bu arada siz istesin. Biz dediğim gibi babam bu oyunu çok iyi oynuyor valla. Ben bir videoda isterseniz ben izlerim o oyun. Bu arada ben herhalde Yusuf Yazıcı'yla Vida ile çıkacağım. Gullit yormuş, idare etmez. O ne kadar. Bu arada şunu göstersin ki bir vereceğim mi pası? Yusuf Yazıcı babam istedi diye 69 numara. Belki gösteremedim ama maşallah benim babam bu oyunu çok iyi oynuyor. Evet. Ve boş kale pozisyonu harcandı. Luis Figo. Luis Figo. Luis Figo. Ulan. Siz neden kaydırdınız lan adamcağızı? Burada açıyor.
Aa, buradan kaleciyi aç. Luis Figo aldı topu önüne. Çekemedi. Bakın şimdi top. Bakın kaleci açılıyor. Şaka yaptım, açılmıyor. Açılma. Açılma. Allah rızası için dön kaleye. Koskoca Robert Lewandowski'nin kaçırdığı gole bak. Oh, Allah'ını seven defansa gelsin oldu vallahi. Abi Lewandowski'yi de indirdik. Peter Cech degaj dikti. Daha degaj değilmiş. Johan Cruyff, Johan Cruyff, Johan Cruyff. Keşke orada pası yapsaydım ya. Zaha'ya bir ara pası belki golü getirebilirdi vay. Neyse, korner vakti. Hadi. Kısa köşe vuruşu. Al pası Cruyff. Yapar pasını bana. Lan! Nereye ya? Koş. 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 Ay şöyle bir orta. Patrick Vieira. Patrick Vieira. Patrick Vieira. Koş. İndirdiler. İşte bu. Tamam, şimdi bir free kick zamanı. Lan taçmış. Aç ortayı. Zaha. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Maçın sonu 1-0 yenildik. Efendim. Lan maçın sonu zaten. Koyacağım lan. Açacağım da kaleciyi. Lan zamanı oynuyorlar ya. Yapay zeka bile zamanı oynuyor ya. Aç kaleciyi, aç kaleciyi, aç kaleciyi. Ye golü, ye golü, ye golü. Tam beklediğim gibi bir şey oldu vallahi. Ah, alkışlıyorum tabii boş kaleye. Bak büyük, büyük bir başarı. O nasıl bir pozisyon ya? Yok artık. Bu gol Lewandowski'nin golü olmalı olsa olsa. Nasıl? Bir dakika, buradan daha iyi görebilir. Hakikaten Mbappe'ninmiş. Ve işte tabii ki rakip Maradona'lı, Ronaldo'lu, Lewandowski'li, Mbappe'li, Rivaldo'lu. 96'da golü yedik ya. Tamam.
Açın lan kaleci. Ve maç bitti. Bir videoya bakayım. Video 12 dakika olmuş. Tamam. Bir maçlık video yayınladı. Bir bakalım. Rakibin takım bu maşallah. Ah, Allah'ın lütfu. Allah'ın diğer bir lütfu. Allah'ın cezası diyeceğim. Burası da vallahi Allah'ın lütfu. Sadece şu ikisi. Bu bir de bu hariç herkes Allah'ın lütfu. Umarım telif gelmez. 432 GP. Teşekkürler. Alkışlıyorum seni. Ekonomi. Viyana sözleşmesi. Sanki bir şey yaptın. Ne asistin var, ne rolün var, ne bir şuta katkın var lan. Ama sen koskoca Patrick Vieira'sın diye. Neyse video 13. dakikasına gelmiş, 14 olsun. Tamam 14 olsun. Bay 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 geldi mi? Tekrar bay bay değil. Bay bay arkadaşlar. Burada kapanış için bir video falan istiyorsanız ama yapamayız artık, telif yeriz, bu yüzden bomboş gireceğiz, bomboş video bitireceğiz. Üzülmeyin. Telif yemememiz lazım.